Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de İhsan Can. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight'a kaldığımız yerden değil de en baştan başlıyoruz. Dead by Daylight oynuyoruz bugün. Arkadaşlarla 1-2 turu bunlarla oynayacağız. Herkese birer tur katil olacak. Hepsini bir videoya sıkıştırabilirsek sıkıştırırız, sıkıştıramazsa zaten başka yerlerde görürsünüz. Burada korkacağız, eğleneceğiz, zıplayacağız, hoplayacağız, deli gibi coşacağız. Yanımda Arda var, Mete var, Çağan var ve ben varım tabii ki. 4 kişi oynuyoruz. Bir kişi eksiğimiz var. Onur'un maalesef işleri varmış, yoğunluktaymış. Öyle. Evet, bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Soluksuz konuşunca <laughs> yoruldum amına. Bu arada hangi haritadayız?
Kim katil, Mete mi katil?
Harita sahibi kimdi?
Ben Oğlum bu harita bu karakter için hiç uygun değil.
Arda. <laughs> Arda bilerek seçmiştik lan ona.
<laughs>
Sen bu arada hangi katilsin kanka? Bu arada jeneratör buldum ben.
Yap o zaman.
Çok fazla jeneratör var.
Yapıyorum.
Ben niye istiyorum?
Hay içine be. Dur. Lan! Hunter'mış. Ya abi Hunter benim dedim ama Mete.
Oğlum senin diye bir şey yok.
Abi geliyor.
Jeneratör yap.
Saniyelerle yırttım Mete'den.
Erkeğin şey.
Yemin ediyorum saniyelerle. Mete oğlum en önce hep beni öldürürüz. Yeter ama ya.
Sen denk geliyor.
Vallahi bıktım. Git başkasına peşle. Oğlum sürekli olarak en önce beni kovalanır mı ya insan?
Efendim ben.
Beni kovalar mı sürekli olarak ya?
Bir insan sürekli fail verir mi ya?
Doğru söylüyorsun. Kaç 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 kaç.
Lan oğlum burada mıydı? Ben de öteki tarafa saklanıyorum. Fark ettin mi? <laughs>
Kaç amına koyayım kaç.
<laughs> Bakıyorum ben de.
Bu arada 13. Cuma çıkıyormuş lan. Haberiniz var mı?
13. Cuma'nın oyunu mu çıkıyor, filmi mi çıkıyor? Ben onu anlayamadım ya.
Hayır, oyunu çıkıyor, oyunu çıkıyor.
Bu arada yakın bu arada. Benim yanımda olan uyansın.
Ömer duydun mu, yakınmış.
Ninisini duyuyorum çünkü.
Aa dur, Game Time neredesin? Ben senin yanına geleyim. Ben orada birisini gördüm ama.
Bay bay. <laughs>
Ya kardeşim ya yeter artık ya.
Biri bana desteğe gelebilir mi?
Oğlum ben aslında ne desteğinden bahsediyorsun?
Ha, o zaman seni kurtarsınlar.
Ya Can hain.
Kanka özür dilerim. Herkese bir defa sakatlamışsın. Çağını bir kere kancaya takmışsın.
Arkayı ne arasana?
Bana yakın.
Heh.
Bana yakın dediğim an yamuldum.
<laughs> Ben size bilerek onun üstüne
Eyvallah. Bildiğim kadarıyla. Eyvallah kardo. Bu arada tek kulaktayım beyler. Affedin beni.
sen tek kulaklıklısın diye niye seni affedeyim? Arda geliyor.
Geldi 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 geldi. Ben gelme gelme. Öbürüne git, öbürüne git. Allah'ın adını verdim, öbürüne git. Gelme. Gelme. Çünkü bana çok geldin.
Ömer.
Çağan denk geldi. Ay içine. Abi internette pingim çıktı. Pingim çıktı ama ya. Eyvallah. Öldüreceğim mi? Asacaksın mı? As.
Senin üstüne deneyeyim mi Can?
Dene, deneme bilmiyorum. Oğlum ben onu daha demin kancayı düşürdüm ama ya. Ben bu kancayı daha eminim yeni düşürdüm ya.
Aa, olmuyormuş.
Lan lan. Direkt finish'ime mı gittim ben?
Yok.
Beyler help. <laughs>
<laughs> İkinci atış için finisher aldım. İstediğim gibi damage verebiliyorum aslında.
Abi gitme. Eyvallah. Müteşekkirim. Can basma. Mümkünse basma.
Teşekkür etmese kurtarıldığını anlamayacak.
Harbi mi lan?
Hayır, niye teşekkür ediyorum ki?
Teşekkür etmedim ki, müteşekkirim dedim.
<laughs> Çok değişti. <laughs>
Kanka biri Arapça biri Türkçe.
Çok değişti.
Bulabilen var mı? Bana niyeyse çok yakın gibi. Ya! Oğlum aklım çıktı lan. <laughs> Kamerada tipimi görmen lazım. Çağan saçımla aldım bırakayım. <laughs>
Arda bir şey diyeceğim, kaçma bir.
Bu arada kulaklığı taş niyetini kullanıyorum kafama.
Özür
Aç niyetine mi?
Al işte. Arda ile <laughs> düştük amına koyayım.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Heh, adam baltaları da yeniledi.
Mete izin vereceğim mi?
Can
Çağan bence buraya gelme, kamplıyor çünkü.
sana şuradan bir balta atmışım T kapının oradan. Direkt.
Gördüm gördüm. Zong diye sıçradım.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok, o yüzden geliyorum. Ben Kemal. Geliyorum. Benim ilk çıkar seni kurtaracağım.
Gel kanka zaten gitti.
Mete arkamda olduğunu biliyorum. Merhaba Mete. Kurtarayım la adama, yazık günah.
Önünde.
İkisine de yazık günah. Yazık günah günah.
Eyvallah.
Sevap kazanırsın oğlum, ne güzel. Zaten hep kötüye kötü.
Bir dakika, seni bir kez yaralayayım, iyileşmişsin sen.
Dur lan adam.
Ya iyileştin
<laughs>
İyileştirebilir mi?
demek bu mu?
Ha.
Yatır.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Bir dakika. Niye böyle bir şey yaptım ben?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Adamları kurtaracaktım ben. Niye böyle bir şey yaptım? Oğlum adamı götürme lan.
Götürmesene adamı.
Götürme götürme.
Na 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 na.
Mete sen söyleme be. Sen yapamıyorsun. Oğlum boşlukmuş lan. Oğlum akıl edemedim. Aşağı inseydim lan yukarı çıkacağıma. Of. Give help me.
Mete benim o bulduğum yer neredeydi lan? <laughs> Söyleyiversene.
Pardon.
<laughs>
<laughs> Canım patlattığı yer şu an. <laughs>
Merhaba Mete.
Abi çok az kaldı be.
<laughs> Mete'den yardım istiyorum. Böyle bir
Kalbimi kırdım biliyorsun değil mi Mete? Harbi diyorum kalbimi kırdım. Lan çocuk hevesli bir şey buldum. Dolaba bak, dolabın içinde.
Ya sattı.
İyi baltayı yeniledim.
Ya ikiniz de mi düştünüz? Ben tek bir kişi düştü sanıyorum.
Evet. <laughs> Geliyor, kaç, oraya gitme, oraya gitme.
Neyse aldım. Merhaba Mete.
Kanka.
Ben gidiyorum ben.
Oğlum daha ya <laughs> bana neden?
<laughs>
Why? What's going on? Neden? Neden ya? Eyvallah. Abi.
Geliyor çünkü oğlum, ne yapayım? Ben de mi öldüm? Hayır atlayamadım.
Hop lan.
Atlayamadım.
Oğlum izleyeceğine kurtarsana adamı. Dolapta kanka. Lan hayır, finish'im geldi. Abi. Kafamı yardı. Oh oh. Göğsümü de yardı.
Teşekkür ederim.
Ya çüküme de vur bir tane.
Arda ne yapıyorsun diye o öteki taraftan girdim.
Ömer.
Ladies. Efendim.
Ay body is ready.
Sen teste dalmışsın ya.
Really. Hı.
Ya niye bu haritayı açtınız ki?
Peder Kampley Kilisesi.
Diğer haritayı açsaydı.
Ha açık.
Abi ben hatırlamıyorum bu haritayı. Şimdi yorum yok.
Ben bu haritayı ben de. Ama bu bizim ilk oynadığımız map değil mi bu? Mete.
Yok. Ya şu yapamayanın var ya.
Ay içine be. Elimin ayarına gelmişine geçmişine be.
Be.
Katilin adı daha testerecisi değil miydi lan bunun adı? Abi testlerin avantajı var. Hız avantajı var. Adamın kalp atışları uzaklaşmıyor ki.
Game Time'le buralarda bir yerlerde.
İstese beni bulur da istemiyor şu an.
Nereye asayım Arda seni?
Çünkü ben hep şikayet ediyorum en önce beni buluyorsun diye.
İstersen, İstersen kaçabilirsin de. Sana süre de verdim azıcık. Mas. Arkadaşlar gelin arkadaşınızı kurtarın. Yazık günah adama.
Aa Çağan sen aa katil sen. Ben niye Arda diye aklımda kalmış? Ya abi Çağan'ın katil olduğunu nasıl unutursun ya?
Ömer çok...
Yakın bana amına koyayım.
Ömer psikopat mısın, manyak mısın, nesin sen? <laughs>
<laughs> Dayı ne haber ya? <laughs> Çığlık atmasaydım var ya. Emin ol haberin yoktu değil mi? Yemin değil mi?
Ne?
Abi çığlık atmasaydım çocuğun ruhu duymamıştı ne güzel ya.
Evet oğlum sen niye öyle bir tepki verdin? Bir de çıkıyor şeyden çıkıyor bir de.
Beyler give help me. Arkamdaymış. Oğlum pingim çıktı. Pingim çıktı. Aa kontrol edemiyorum. Kontrol edemedim.
Ömer, Ömer sen de camdan
Pingim çıktı.
Ben.
atlayabiliyorsun değil mi?
Pingim çıktı.
Evet atlayabiliyorum.
Evet. Kanka beni daha fazla asma istersen. Bak 2 etti. Üçüncüye öleceğim direkt.
Can.
İşlemez.
Eyvallah.
Oğlum bir de camdan atlayabiliyorum diyor.
Atlayabiliyorum, gel deneyelim.
Dene.
Can.
Ebenin amı ya.
Can. Hani diyorum ki artık bir bana uğraşmasan abi. Hani bir kaç artık benden kaç.
Eyvallah. Abi dur, kalp atışları fazla oluyor. Kalbinin karakterini dinlendirsem kaçacağım da dinlendiremiyorum. Abi ama bak kaç diyorsun, götümden inadına beni kovalıyorsun. Siktir git. Biraz yani yarın birkaç günkü povdan görürüz kanka.
Adıysan Mete'nin yanına git. Ha 4 tane jeneratörü nerede?
Geldi bu arada.
O yapmadığımız jeneratör.
Mesela örnek olarak.
Ya abi sal beni. Sal beni. Sal beni, daha fazla kaçamıyorum.
Ömer oyunun başında da bıraktı.
Sal beni. Enerjim kalmadı. Sal beni.
Bunlar kim patlatıyorsa bak bulup geleceğim şimdi. Can artık asacağım.
Ya oğlum sen taşak mı geçiyorsun benimle? Yeter artık ya.
Can artık asacağım abi.
Vallahi taşak geçiyor çocuk ya.
Hak ettin yani. Bunu hak ettin.
Abi bak sen gelmeden bir dakika evvel saklandım amına koyayım.
Oğlum hak ettin Can.
Yine buldun, yine buldun.
Bunu hak ettin.
Bıktım ya. Evet hak ettim abi.
Bunu hak ettin. Harbiden hak ettin yani.
Ama sen gelmeden bir dakika evvel saklandım. Benim görmemen lazım ya.
Ne oldu lan? Ha Can.
Ah be Arda.
Gök üzerine gidiyorum kanka.
<laughs>
Şeyde bünyemi geldi.
Kanka ama ben spotun üstünden atabiliyorum ya.
Evet. Aracın hitbox'ı öyle bir şey ki senin baltan direkt arabaya değiyor.
Spotun üstünden vurabiliyorum. Yani
<laughs> Hitbox'ını ayarlayamamışlar bunu.
Allah Allah. Kanka bunu bildirmek <laughs> lazım.
Ya Arda gene mi beyaz surat?
Yine mi hastane ya?
Bu ne şimdi? Mete bir gelsene Mete. Daha demin seni gördüm ben.
Heh.
Neredesin? Bu ne kardeşim?
Buradayım.
Bu ne kardeşim? Ayıp değil mi?
Oğlum harbi lan, bu ne lan?
Ayıp değil mi? Bu ne lan?
Adamın avantajlara bak. Mete haritaya bir baksana, kaç tane jeneratör kalmış amına koyayım.
Geliyor karşımızda.
Ya gel dur be oğlum.
Gel Arda gel sarılacağım Arda gel sarılacağım.
Jeneratörlere bakıyorsun.
Arda sarılacağım gel. Arda sarılacağım gel buraya. Heh, gel gel sarılacağım.
Oğlum bütün hepsi kapalı lan bunların.
Sarılacağım. Heh, teşekkür ederim sarıldım. Sarılmak istemiştim Arda sana.
Arda sen ne yaptın tam olarak?
Ya oğlum bu korku filmi karakterinden almış.
Harbiden biz ne oynuyoruz?
Arda'ya sarıldım ve
Hayır, iki tane jeneratör kapalı gördüm şu an.
Hiçbir jeneratör yerini göremiyorum şu anda.
Arda ama olmaz ki böyle arkadaşım.
Kaç saniye böyle avantajım var bu çocuğun?
Paraya yatırmış. <laughs> Geliyor bize şey yapıyor ya.
Ne oldu lan?
<laughs>
He? He?
Abi bu arada hastaneyi tekrardan keşke açmasaydın.
He?
Farklı harita görseydik ya.
Harbiden ya.
Arda. Şu
Merhabalar.
Selam.
jeneratörleri açar mısın rica etsem?
Harbiden sal oğlum, jeneratör yapamıyorsun.
Şimdi ne varmış?
Salak salak dolaşıyorum amına koyayım ya, jeneratör yapacağım diye elimde takım çantasıyla.
İzin veriyor çünkü.
Kurtarabiliyoruz mu? Ya abi izin veriyor dedin.
İzin verdi işte.
Vurdu ama.
<chuckles>
Ama vurmasın.
Ya vurmayıp da ne yapsın oğlum?
Ben izin verdiğini anlamıyorum sonra.
Oyunun kurallarını iptal.
Bende öyle mallık var.
Hayır, ban mı yesin adam oyunun kurallarını iptal etti yani?
Abi ya amına koyayım yeter artık ya.
Değil mi Arda?
Dedim ama ya.
Yani ban mı ye yani oyunun kurallarını şey yapıyor? Arda ben de geleyim.
Valla Arda tam karakterine uygun bir katil bulmuş kanka. Tek diyeceğim bu. Oğlum bilmiyorum neredesin. Ben Çağan'ı göremiyorum.
Ya ben seni nasıl göreyim?
Ha gördüm.
Aferin Arda, bitirdi.
Kanka ama ayıp ya. Ama ayıp ya.
Adam speedrun.
Hiçbir zevk alamadık ama ya.
Mete gel, Mete gel, Mete gel. Çabuk.
Bir dakika.
Al al beni de kucağına al.
Hayır niye sana?
Götür. Kanka gelme. Gelme, kamplıyor, gelme. Bak sağına tuvaletlere bak.
Hayır ben kurtarmak istiyorum ya.
Bak ben ayağa kalktığım animasyonu görünce gelecek, vuracak, gidecek.
Merhaba Arda.
Ben de bu kadar iddialıyım. Valla yorumlara çete göt Arda alabilirim. Hiç sıkıntı yok.
Ohohoho. Arda ne diyor?
Hatta banlamayacağım bile.
Arda. Arda bu lafın altında mı altında kalacaksan
Direkt screenshot alacağım Arda için.
Arda bu lafın altında kalacağım da bu bilenin altında kalırım daha iyi.
kamyonun altında kal daha iyi Arda. Harbiden. Harbiden Arda. Yani ya bir game time işkence yapman lazım hani.
Abi kesinlikle yorumlarda göt Arda yazısını hiç engellemeyeceğim. Hatta screenshot alıp Arda yatacağım. %100 yapacağım bunu.
<chuckles>
Çünkü adam oynama zevkimin içine sıçıyor. Adam oynama zevkimin içine sıçıyor.
Benimki Mete'yi salıyor.
Oğlum ben... Be.
Ne yapıyorsun oğlum? Sal beni.
Eyvallah be.
Al ben kurtardım. Arda ama ayıp <laughs> ya, ayıp ya. <laughs>
<chuckles> Ömer bir takla atışın var. Mükemmeldi.
Ben de gözükmedi lan o takla. Keşke görseydim lan. <laughs> Çok merak ettim biliyor musun?
Alt F10 aldım.
Adam götümün dibinde beni bekliyor ha.
Alt F10 aldım, gösterdim.
Çağını bıraktığım gibi bana yapıştıracak bir tane bıçağı.
E oğlum ben aynısını bana da yaptı. Ben... <laughs> Arda bana da yapsın aynısını.
Bak.
Arda bana da yap aynısını.
Oğlum sıkıldım artık ya.
Arda bana da yap aynısını.
Oyunun bence zevki kalmadı abi.
Bak bak şimdi bak arkadan gelecek ya bana ya da Mete'ye çakacak.
Sorma amına koyayım.
Aa çakmadı Arda. <laughs>
Lan tam da totem kırıyordum be. Beyler ben üzgünüm ama hiç eğlenemiyorum ya.
Ömer totemi kırsana be.
Totem ne oğlum?
Bak sağda canı.
Önümde önümde. Kır artık onu be.
<laughs> Geliyor.
Ya sikeceğim ama ya. Siktir git, o ikisini öldür be.
Bana alıyor.
Yanımıza getirecek.
Bir dakika, bir dakika.
Ne yapalım amına koyayım? Yaz da ona göre bir şey yapalım.
A A A A.
Abi.
Ay ay vuramadı, kaç. Arda yapmasana ama ya. Yazık günah değil mi? Arda bir kere sevap işte ya. Bir kere sevap işte Arda.
Amına koyayım. Allah bilir kaç saattir takip ediyor.
Beni yaş tutuyor.
Kodumun karakterinin kalp sesini de duyamıyorum.
Öleceğim lan birazdan biliyor musun?
Geldi mi gelmedi mi görebileceğim ya.
Bir tane daha vursa öleceğim.
Sana.
Ben bu Arda'nın katil olmasını sırf bu yüzden bu tür şeylerden sevmiyorum amına koyayım.
Sana ben sana. Bak geldi. Merhaba Arda, vurma bana.
Bunu bitirdiğimiz gibi yapıştıracak birer tane. Bak Mete orada taşların arkasında saklanıyor. Git Arda ona bir tane yapıştır.
Hayır.
Kahpeliye kahpelek amına koyayım. Taşların arkasında git git Mete'ye de vur bir tane. Hadi. Hadi git Mete'ye de vur. Niye vurmuyorsun? Aa bak bu göt burada. Bak. Burada. Amına koyayım işaretlemiyorum da. Nasıl yapıyoruz lan onu?
Arda nasıl yapıyorduk lan? Hangi tuş? Arda o şey gözükmüyor be.
Aa.
Ay lan niye tecavüz ediyorsun?
Aa. He ama bitmiş ki oğlum bu. Bunun kullanmanın bir anlamı yok.
Ah, ah.
<laughs>
<laughs> Evet, sinirlendi geliyor şimdi sen.
Ömer, Ömer gel şu ameliyathanede
Efendim.
He.
birbirimize.
Oha.
Tövbe estağfirullah. <laughs> Tövbe estağfirullah.
Herhalde bir <laughs>
<laughs> Ya abiler sonra senin için fesat diyorsunuz bana.
Ben kendimi iyileştiremiyorum.
Ulan az daha tuttursaydım space'i. Eyvallah hadi bay bay.
Merhaba abi.
Thank you diyemedim ki.
Bir tane kit varsa belki o yüzden.
Arda as be kurtar beni. As da kurtar beni be. Hadi as da kurtar beni. Bitsin bu işkence. Eyvallah. <laughs> Mete de yanımdan izliyor ne oluyor diye amına koyayım. <laughs> Evet hanımlar beyler sevgili dostlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Ah nasıl bir video çıkar, ne biçim bir kalitede çıkar hiçbir fikrim yok. Çok da sikimde değil. Evet hanımlar beyler sevgili dostlar, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, bay bay.